Arkadaşlar hepinize merhaba Prens ailesi. Bugün arkadaşlar bana gelen hatta
Dur, götürme götürme. Aysma'ya gelen şöyle kutular, İngilizce tabletler var.
İngilizce tableti. Burada manyetik tablet, matematik, matematik, matematik,
Manyetik tabletler var. Matematik, Türkçe, İngilizce.
Alfabe diye geçiyor ama.
Evet.
İlk önce arkadaşlar biz de sizinle beraber açıyoruz bu arada.
Şimdi ilk önce bunu bir açalım.
Açmadık.
Hiç açmadık.
Aa, bu alfabe mi?
Şudur.
Alfabesi mi bu?
Aa, burada harfler var.
Bu alfabe mi?
Biz video dışı şeylerini soyduk.
Aa, bu ne?
Alıştırma tahtası.
Aa, biliyorum ama yine de yaparım. Ben bazen karıştırıyorum.
Bakın göstereyim.
Arkadaşlar şöyle çok güzel. Zaten bir göstereceğiz abi. Bakayım.
Şunları şimdi sökeceğiz.
Aynen ben yavaş... Ay bu konuda ben hiç çok iyi değilim. Çünkü geçen...
Ben çok iyiyim. O yüzden beni çağırdın zaten.
Arkadaşlar şu şeyde abi bak atlı karıncadaki atın kafa şeyine sokmuştum bile kuyruğunu. Bunlar ne?
Bunları okuyacağız.
Ama kaybetmeyelim abi.
Oyunmuş bu.
Oyun mu?
Oyun modları varmış.
Kalemi nerede? Kalemi nerede? Kalem var.
Sessiz Aysma. Yaklaşık 12 tane içinde oyun var.
Kalem yok mu bunda?
Aha.
Ha. Arkadaş.
12 tane oyun var işte. O zaman bunları sökmeye başlayalım.
12. Arkadaşlar bakın ben ne yapacağım. Aa çok güzel. Aa, ben birazcık kötü yaptım ama şimdi siliyorum A'yı. Şöyle. Aa, kaç gündür bekliyordum işte.
Aynen, ben bile bekliyordum yani.
Ben de şunu sokayım yavaş.
Onları sök, bunun içine koy.
Aa, ben şuraya koyayım. Şu küçükleri sokacağım. Arkadaşlar bu arada bu da tahtaya yapışabilir.
Bunlar çıkıyor mu?
Aa bak bu buna bağlıymış abi. Bak buradan kopmuş. Bak. Buradan böyle kopmuş.
Sanırım.
Evet. Çünkü eksik göndermezler.
Bunların içini de şöyle çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Kırıldı falan demeyin yani.
Aynen.
Bu çöpün mü?
Evet. Hem o çöpüm hem de mor çöp. Ay nereye fırladı?
Neydi ya, korktum ya.
Aa bu ne? Ö'nü. Ya abi düzgün çıkar.
Ortası.
Düzgün çıkar. Aa bak şurada çıkarmayı unutmuşsun.
Z. Onlar zor çıkıyor. Onları babam çıkarır.
Ben çıkardım bile. Ben güçlüyüm.
Çocuk pro.
Pro. Heh.
Arkadaşlar benim kanalıma da gidin. Zeus Oyuncu Brawler YNS.
Aynen ismini değiştirdi.
Ama Brawler YNS diye çıkıyor hala. Onu ayarlayacağım ben.
Bende de öyle. Ama bende artık çıktı ismi Zeus YNS.
Ha.
Evet çıktı. Bende olmuyordu arkadaşlar. Benim tablet birazcık kafayı yemiş.
Kafayı yemiş değil, herkes de öyle.
Zaten tablet çekilişine girdim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tablet kazanacağım.
Çok haf. Belki de kazanmayacaksın. Bir şey söyleyeyim mi ama çok şey ya.
Aynen.
Sünger bir bastım mı gitti.
Bir şey olmaz. Ama ben bunu çok sevdim.
Tüh be. O kötü oldu. Dur.
Yavaş sökelim ki. Geliyor. Ha annemler gelebilir.
Bu ne? Ünlem işareti. Bu ne Esma?
İ, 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 i.
Bu.
Ünlem işareti olabilir.
Evet. Aferin.
Aa bu da yine de atmayalım. Balık şeklinde bakın. <laughs>
Bu iyi.
Ben de şurada sokayım. Bir sürü harf var. Oo, şurada bak.
Arkadaşlar benim videolarımın kalitesi çok iyi.
Nereden biliyorum?
Öyle yapıyor.
Arkadaşlar ben abimden fazla görüntüleme alıyormuşum bu arada.
Alıyorsun çünkü Aysima sen yani hep çok videon var senin.
Aynen öyle.
Biliyorsun. Yoksa.
200 video özel aklıma çok güzel bir renk videosu geldi.
Ya yürü git ya. 200 video özel bana kışkırtma yaptı ama tuttu ha kışkırtma.
Ne? Nasıl tuttu?
Bayağı tutmuş.
Aha, biliyorum.
Bayağı kişi izlemiş.
Benim arkadaşlar okul arkadaşlarım da izliyor.
Deme adlarını verme.
Biliyorum zaten.
Bunları saklayacağız mı?
Saklayalım. Yani koyarız içine.
Sakla.
Atmayalım.
At şuraya.
Ay küçük harfleri var. Aa karıştı şimdi bu da.
Ne?
Karıştılar.
Ona karışacak da zaten.
Ha, emin misin?
Aha.
E şimdi ay.
Bu eğitici set.
Ama bir dakika şimdi bir dakika şurada şuraya bir abi bir dakika koyma be. Şimdi yapışıyor mu bu? Yapış.
Vallahi yapışıyor.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Yapışıyor.
Yapışıyor arkadaşlar, dökülmüyor. Tamam.
Arkadaşlar çok iyiymiş.
Çünkü bir denemek istiyorum. Bir dakika burada ne yazıyor? Her alıştırma.
Çocukların okul sırasıyla öğrenecek harfleri öğrenmek pratik amaçla yapılmak için yapılmıştır.
Ben bari Türk ama arkadaşlar bunların hepsi bu arada bir setti yani. Biz almadık ayrı ayrı. Değil mi abi?
Aynen bir set.
Bir set çok güzel oldu ama.
Çok iyi bence de. Ben çok çok sevdim.
Çok iyi, ben de çok beğendim.
Aysima ortasındakini çıkar.
Bize de hep aynı kargocu geliyor.
Bu ne V?
V emin.
V bile var.
A'ya benziyor. Ha V.
Ortasında şey mi var?
Görmedim ki. Abi niye ortalarını ben çıkartıyorum? Ben burada şey yapıyorum.
Kaç dakika video oldu? Gerçi seni 30 dakika da olsa şey.
Ne bileyim.
Bir saatlik video çekelim mi lan?
Bir saat.
Hepsi zaten bir saat olur.
Ay abi burada karıştı, biz ne yapacağız?
Arkadaşlar ilk defa Aysima böyle zaten. Arkadaşlar <clears throat> gördüğünüz gibi ilk defa bir saatlik video çekiyoruz.
Şu dar parçalarını şuraya koy. Ay boşuna karıştırmasam mıydık?
Ya Aysima böyle olacak, daha nasıl olacak? Bak ben ayırtıyorum, sen koy.
Ya niye ben?
Sen koyuyorsun koyuyorsun. Şeyi yamuk koymuşlar.
Şey mi? Koysunlar, o kadar da olacak. Arkadaşlar biz bunları yarım saat yapacağız. O yüzden videoyu durduruyorum.
Hayır durdurma dur.
Evet.
Ve arkadaşlar birinci kutuyu bitirdik.
Bizim Evet abi bakın.
Onu koy Aysima.
Dur iç. Şunları koyalım. Ve şunları da koyalım arkadaşlar.
Biz sonradan düzene getireceğiz.
Aynen öyle.
Tahta.
Tahta aynen.
O 3 tane tahtan oldu.
Ay.
Bir tane daha istiyordun. 3 tane oldu.
5. 5. Ay 4 pardon. Arkadaşlar şimdi manyetik tablet.
Böyle koyuyorduk bunu.
Hayır abi öyle koyulmuyor.
Nasıl koyuyorduk? Böyle mi koyuyorduk?
Öyle koyulmuyor.
Nasıl koyuyorduk?
Ya gel koyuluyor.
Böyle mi koyuyorduk?
Evet. Koy öyle.
Ha. Ben ne bileyim.
Bir dakika.
Bakalım. Bunun arkasında da bu var.
Bir dakika, bu ne lan? Sarı sarı.
Aa, elime yapıştı. Yardım et.
Ay.
Bunun arkasında da bu var.
Bir dur.
Bakalım bak. Bir dakika, İngilizce.
Sarı ne? Mavi ne? Alaka.
Abi İngilizcenin arkasında da İngilizce harfler var. Yani Türkçe harfler.
Ben oynarım. Benim İngilizcem çok iyi.
Ben fazla bilmediğim için zaten aldık bunu. Oo.
Bu ne? Bunlar yıldız işte, oyun.
Abi bunları şey yapmayalım. Karıştırmayalım.
Tamam. Uğraşmazsın.
Sadece gösterelim.
Tam açalım.
Hayır, hayır, bunları açmayalım.
Ama düzgün açalım işte.
Hayır. O zaman yerleştirelim 1, 2, 3 diye.
Dur. İşte hı.
Ama karışır.
Her 3 tane şeyimiz var değil mi? 3 tane kutumuz var. Hepsinde 12 tane oyun var. 12, 24, 36 tane oyun var bunun içinde.
Oy çok. Arkadaşlar bu da oynama videosu gelir mi abi? Gelir.
Ben bilmiyorum. Ben oynamam.
Abi dur, ben bu minik eşya.
Belki oynarım.
Bunlar ne peki? Çıkarma toplama için.
Hayır. Hayır.
Emin misin?
Oyun Aysima.
Ne oyunu? Ne biçim oyunu?
Bilmiyorum.
Biz okuma şeyini okuyalım bence. Yoksa böyle bilmeyeriz. Boşuna almış oluruz. Abi harfler oraya git.
Buraya da mı yapış?
Oraya yapışmıyor. Gel böyle yapacaksın. 1, 2, 3 diye sırala buraya.
Tamam ben çıkartıyorum, sen yapıyorsun ya.
Ha doğru. Neyse ben bunları yapayım mı? Başka yok mu bundan?
Like atın ha. İzliyorsunuz, like atın bak.
Aynen öyle. Boş boş izlemeyin arkadaşlar.
Like atın arkadaşlar. Abone de olursanız bildirimleri de açın.
Çok seviniriz.
Çok sevineceğiz.
Aa, bu kutuyu sallamayalım. Çünkü düzenliyoruz ya. Fazla sallamayalım.
Ana gel. Burada konuşmak video çektim. Video veriyoruz.
Anne video çekiyoruz. Aç geldi. Çok güzeller. Ama karıştılar hepsi şu.
Olsun.
Şunda bak.
Düzenlerim.
Açtık böyle.
Düzenleriz.
Bak anne bak burada ne gizli bir yer varmış. Hepsinde.
Düzenler. Biz geleceğiz şimdi, tamam.
Aynen.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Annem geldi.
Annem geldi. 8 yok.
8 mi yok? Aa kör.
Ha.
Abim kör arkadaşlar. Bu aralar birazcık kör oldu abim.
Hayır.
Ay çok güzel oluyorlar. <laughs> 8 ver, 8 ver. Ya 9 verdi.
Dur. 5. Yedek 5.
Yedek 5. Renklerini dur ben nasıl yapacağım?
2 kişilik oynanıyor ya.
Bir dakika ben nasıl yapacağımızı anladım. Şuraya bir koyayım hepsini. Bir dakika. Yedek 5 diye bir şey yok abi. Bir dakika öbür 2 nerede? Ha.
Ah, ver. 2 2 diye sıralayacağız.
Amcamı
Şimdi ah, bak iki tane bir. Hem de kırmızı.
Aysma, çok güzel bir haberim var sana.
Ne? Ah 5 5.
Bölme işaretleri, çarpma işaretlerinin hepsi var.
Aa, ben bilmiyorum ama bölme falan.
İşte
Biz bölme bilmiyoruz.
bilmiyorsun değil mi? Ben de oynayacağım o zaman. Ben de oynayabilirim.
Biz bölme bilmiyoruz. Biz daha öğrenmedik arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu ne lan?
Çarpmayı.
Bunu ben bile bilmiyorum.
Ne biçim bir şey?
Büyüktür, küçüktür. Mesela 15, 14'ten büyüktür değil mi? O işte bu.
Herhalde. Bak böyle yerleştirdim abi bak. Hem 8.
Bak mesela 9 büyüktür 7'den. Bak böyle. Anladın mı?
Hı.
Arkadaşlara göstersene biraz bunları.
Neyi? Dur hayır, ben yapıyor yerleştiriyorum. Yani her an video kapanabilir ama neyse.
Her an video kapalabilir.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Ay 9 dakika.
Video kapalır. Şimdiden bitiriş yapalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Aa, aynen her an gidebiliriz.
Yani her an gidebiliriz. Görüşürüz.
Ama yine de kapatmıyoruz bu arada.
Siz like atın arkadaşlar.
Giderse görüşürüz diyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu mıknatısları çalacağım.
Hayır.
Ah.
Hayır abi. Ya yardım hiç etmiyorsun.
Şu pulları çıkartayım.
Abi onları nereye koyacağız? Ne biçim bir şey bu ya?
Kırıldı.
<laughs> Şaka.
Dermişim.
Oraya buraya koy abi şeyleri. Buraya koy. Küçük eşyaları oraya koyacağız. Abi yine de şeylerini çıkarmayalım biz. Belki içine takarız.
Şöyle bütün şey.
İçine
Hani küçükleri nereye? Ha, buraya mı?
buraya. Ay şuraları.
Ama bundan çok var.
O vallahi biz ne yapacağız?
Bu ne ya? Ne kadar bu kadar çok ya?
Ya aynen ben hazır gelecek sandım ama.
Allah. Ben de.
Hadi.
Yo, hazır gelmez ki.
Abi nereden aldığımızı söyleyelim mi?
Hepsi burada.
Hepsi buradan aldık arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. İngilizce, Türkçe.
Ama altında Hepsi burada'nın linkini bulmalıyız, koymalıyız. Yoksa telif yiyebilir.
Aynen öyle.
Koyarız. Bir şey olmaz ki.
Koyarız.
Link. Aşağıda yorumlarda link var.
Yorumlarım kapalı.
Şeyde açıklamada link var.
Ha, açıklama. Bak ben ne kadar hızlı çıkartıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Yine dağılacak ya.
Biliyorum ben yine toplarım. O yüzden bak bunları atmıyoruz abi. Kenara koy.
Hı.
Maviler. Allah bu nasıl bir oyun? Çok merak ettim.
Ay Allah'ım çok güzel. Ben var ya artık bilgisayarı bırakırım.
Biz kılavuzu.
Ama video açacağım. Şu an 5 günün videosunu çektim.
Sen bir de abi benim sen bir de benim şeyimi gör neydi? Lego sinemamı gör.
O ne lan?
Lego sinema seti aldım. Çok güzel. O da o.
Böyle Lego koyuyorsun.
Bak sinema salonu bir tane ev gibi bir şey.
Nasıl?
Onda Mısır patlatma yeri var ya, orası var. Mısır makinesi var. İçinde böyle 3 tane mısır var böyle.
Yani Legolarla mı yapılmış?
Kalın. Sonra evet.
Legolarla mı yapılmış?
Sonra bir tane
Onlarla araba falan da yapabiliyorsun işte.
Aa, o öyle değil.
Ben yaparım.
Kutusu var. Kutusuna takıyorsun. Sinema salonu var. Sinema salonunda böyle koltuk var ileri geri giden. Oraları gidiyorsun oraya. Bir de kızı var. Bir de sürpriz poşet.
Tamam işte onlarla araba falan başka şekiller de yapabiliyorum.
Ben yapmayacağım.
Başka yerler. Yaparız ya.
Yapmayacağım. Ay bu dağıldı bile.
Ben dedim sana.
Bir...
Koy ya koy.
Hadi koyalım. Biz çıkarmasa mıydık?
Bu da bitti.
Neyse ben bu videodan sonra düzelteceğim abi bunu.
Tamam.
Her oynadığımızda düzelteceğiz. Şimdi arkadaşlar ay dur şunu koyalım.
Şimdi en bombasına geçiyoruz.
Dur dur. İngilizce.
Aysima'nın asıl istediği, asıl bunun için aldık.
Aynen. Aynen bunun için aldım. Bir dakika, bir dakika.
İngilizce.
Bunu da bir dakika, bir dakika. Bunu da böyle. Bakalım bunun da bir yeri var mı? Gizli yeri. Bakalım.
İzleri var mı bunda?
Bakalım. Aa sarı çıktı. Var.
O var var.
Ama bunu ay, arkadaşlar siz göremiyorsunuz.
Ay.
Tatlıyı çok beğendim.
Bakın buraya bir şey alacağım. Bunun içindeki kalemle bir şey alacağım.
Dur arkadaşlar ben şu bu matematik yazı tahtası. Matematik.
Arkadaşlar buraya kadar izleyenler bunu yapsın.
Neyi? Ay abi fazla bastırma zaten tahta kalemlerim bitti. Ay. Tahta kalemi bu tarz bunları kullanabilirim ha.
Hayır, bunlar buna özel. Haha.
Tatlama yazmıyor.
Ya ne olur bunu yapın ya.
Aynen. Aa, gösteremiyorsun ki.
Ne olur.
Ha, <laughs> Allah gösterme taktiği var.
Bakın bunu yapın bunu. Abone olun.
Aa bak burada hangi harf var? Ben o X.
X. Biliyor musun?
Biz daha hiçbir şey öğrenmedik İngilizce'de dermişim. Biliyoruz. Please.
Sit down.
Sit down.
Otur bakayım.
Otur bakayım. Lütfen oturur musun?
Bir şey söyleyeyim mi Aysima? Çok güzel ya.
Ay abi bunları çıkartmayalım.
Çıkartalım.
Emin misin?
Hadi.
Yine uzun sürecek.
1, 2, 3.
Video kaç dakika?
Şimdi farktan.
Video kaç dakika oldu ama.
Videoyu boşver.
Arkadaşlar biz 100 dakika videolar çekmeyi aşığız abimle. Hadi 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 hadi. Yavaş.
Dimdirek çıkıyor lan.
Abi yavaş yap, kopar. Değil mi?
Hı hı.
Çık. Bu arada bunların aralarındakileri ben çıkarmayacağım. Kalsın böyle. Çıkıyor zaten bak kendi. Bak E'nin aralarındakiler çıktı bak.
Allah cezanı.
Ya düşürme, kayboluyor.
Ya ben ne yapayım?
Kafa. A'yı düşün. A yok, Z'yi düşün.
Like at.
Ya.
Geri zekalı kendi düşüyor.
Ya oraya niye atıyorsun?
Atmadım.
Bak şu büyük parçaları atma sakın.
Atmadım ki.
Niye? Çünkü içine yerleştireceğim.
Ama mesela bu ne ya? En sevmediğimi atabilirim ben.
Hayır. Arkadaşlar benim aklıma çok güzel bir video geldi.
Benim de.
Hayır, benim bununla ilgili ama bak.
Benim de.
Şöyle bir video çekeceğim arkadaşlar. Müsait olduğum bir zaman. Bu bütün harfleri bu yerleştirme yerlerine yine yerleştireceğim.
Benim de aklıma o gelmişti.
Ha. Ay yarım saatte çıkartamadık. Ben kızlandım ben.
Ben de hızlandım.
Baba gelme.
Baba videodayız.
<laughs> Baba çekiyoruz iki de. Şimdi annem geldi, şimdi sen geldin baba.
Şimdi arkadaşlar ver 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 ver.
Bu ne biçim makine? Ben de bunları çıkartıyorum. Bu ne? Neyse. Hiçbir tanesini harcamıyoruz. Hepsini koy.
Dü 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 dü. Dü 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 dü. Dü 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 dü.
Ne yapıyorum lan?
Ben böyle yaparım.
Dur şunu dur. Ay bir dakika, bu nereden çıktı? Bir dakika, bu nereden çıktı? Alfabeden mi çıktı bu?
Benim yeni koyduğum bu.
Ha tamam, bu da.
Ay çok iyi, rahatlatıcı slime gibi.
Ay.
Bitti.
Sonunda.
Sonunda bitti arkadaşlar. Bu videodan bu kadardı.
Kaç dakika?
17.
Çüş.
Bu videodan bu kadar.
Biz bir dakika yapacaktık.
Görüşürüz. Bay bay.
Dur.